Abi seçimler başladı kime vereceksiniz oyunuzu be? Ataş ne bileyim be kriz var zaten baksana. Tamam tamam giriyor mu seçimlere? Valla bir şeyler duydum ama. Ergenekon'dan içeri almışlar onu galiba. Hadi be. Ya bu bizim Ergen var ya. Tamam ile bu yürüyüşe katılmış Ergen'e kirlenmesin diye. Bir de tişörtünde Ergen'e yazıyormuş. Almışlar bunu Ergenekon'dan içeriye. Ey Allah'a. Ne ağaçlar yetiştirdi be. Değil mi be nereye gitti bizim bir alma gönderdiğimiz kıza? Sülü mu? Evet. Kaç kasa söyledim mi? Getirebilecek mi onları? Ha geçen şarap alma gönderdim sülke almış. Sülü geliyor. Ama adaş gelirken teliga devildi, bütün biralar kırıldı. <laughs> Kalk ayağa başlamayıp şimdi teliganın tekerleğine. Oo, oh, şenlik var şenlik. Oo, oh, bakayım. Fasulye de pişmiş lan. lan. <laughs> Aa, siz burada götürün fasulyeleri biz bütün gün çubuk kraker yiyelim orada. Adalet mi bu be? Abi hey. Size söylesen ortak mısın sen bu sülöle? Bütün gün paraları topluyorsun. bira yok ortada bir şey yok. Gitti paralar. Ne diyorsun sen be? Konuştuğun laflara dikkat et. Ne diyorsun sen be? Sen de mi ortaksın bunlara? Ayıp be. Korkulun insan da Allah'tan korkun ya. Yediğiniz ton balık paralarını da utanmadan şerefsizler ya. Sen şişirmişsin. Ya kuşa kupa oturuşu. Abi dua et babamın asker arkadaşını yoksa çıstalamıştım seni var ya. Benim de babamın asker arkadaşı. Bak parkın ihalesini aldı zaten. Sokmaz seni parka var ya. Hadi be sahi mi? Şaka yaptım ben zaten be. <laughs> Ben bıçak da kesmiyor zaten. Hadi hayırlı olsun şimdiden. Yalnız şey bekarlar bölümüne ışık koymayın. Hayır, loş güzel oluyor. Işıksız olsun ha. Kimi ayıklayacaksın orada? İstersen seni de ayıklayayım. Ha? İster misin? Yemin ederim sen sapıksın. <gülüyor> <gülüyor> o zaman doğru yere gelmişim. <laughs>